Sevgili hanımlar, Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere süpürge modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bunun değişik şekillerde yapılışı var. Şimdi kafanızı karıştırmayayım. Modeli çıkarttıktan sonra birkaç değiştirmek isterseniz sizlere tüyo vereceğim. Şimdi öncelikle şu model kısmımız 19 ilmek. Bir tane de arada düz ilmek devam edecek. 20 ve katlar olarak hesaplayabilirsiniz. Modelimiz kendisi bir düz iki ters üzerine kurulduğu için hiç lastik yapmadan direkt model olarak başlayabilirsiniz. Orta kalınlıkta veya Alize Angora Gold ip ile gayet güzel olacaktır. İpiniz eğer Alize Angora Gold ise çok sıkı örüyorsanız 3,5, gevşek örüyorsanız da 3 numara şiş gayet iyi gelecektir. Orta kalınlıkta ip içinde 3,5 numara normal örüyorsanız iyi gelecektir. Yani çok sıkı örüyorsanız o 4 numaraya takabilirsiniz ama bu kenarları ajurlu olduğu için çok da büyük şişle örmenizi tavsiye etmem. Örgünüz sarkabilir. İnce şişle örülen örgü daima daha sağlıklı ve kalıcıdır. Çok fazla sarkma bozulma olmaz. Şimdi modelimizi anlatmaya başlayalım. Modelimiz çok kolay. Bir tane kenar ilmeği ördük. Bir tane arada devam edecek olan düz ilmeğimizi ördük. Bir tane doladık. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. 19 ilmeği bu şekilde örüyoruz. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ilmek ters. Bir tane düz ve iki ilmek ters. Modelimizin başlangıcı ve sonucu mutlaka düz ilmekle bitecek. Bir tane doladık. Arada devam edecek ilmeğimizi ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Modelimiz boyunca arkada herhangi bir işlem yapılmamaktadır. Tersler ters, düzler düz olarak örülmektedir. Bu artırma yerlerimiz 4 tane oluncaya kadar hiçbir işlem yapmadan ilmekleri olduğu gibi örmekteyiz. 5. üretme yerine geldiğimiz zaman kesme işlemine başlayacağız. Bu kenarları ajurlu artırmalı modelleri yaparken dikkat etmeniz gereken püf noktası, kaç ilmek artırırsanız o kadar ilmeği kesmek zorundasınız. Veya kaç ilmek keserseniz o kadar artırmak zorundasınız. Modelinizin bozulmadan sayınızın aynen devam etmesi için. Şimdi şu artırdığımız ilmeği de örüyoruz. Şu kenardaki bir tane düz ilmek devam edecek. Şu gördüğünüz düz ilmek sıra boyunca devam edecek. Bu düz ilmeğin tam yanından artırmalarımızı yapıyoruz. İkinci artırmamızı yaptık. Ve bir düz iki ters şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Hızlı örüyorum çünkü şu anda yapılan herhangi bir işlem yok. İlmekleri olduğu gibi örüyorum. Gördüğünüz gibi düz ilmeğimizi ördük ve artırma yerine geldik. Doladım. Diğer ilmeklerimi düz ördüm. Arkada aynen devam ediyoruz. Dediğim gibi bu modelin oldukça değişik versiyonları var. Ben düzlerin arasına iki tane ters verdim. 3 tane ters verilen modeller var. Daha farklı değişik çeşitleri de var. Onu en sonunda, modelin çıkartımının en sonunda nasıl ayarlamanız gerektiğini püf noktasını anlatacağım size. Şimdi tekrar şu artırdığımız ilmeklerin hepsi düz olarak örülmekte. Doladık ve bir düz iki ters şeklinde sıra sonuna kadar modelimizi örüyoruz. Doladık ve diğer kalan ilmeklerimizin hepsini de düz olarak ördük. Bebek örgülerinde, yeleklerinizde, ceketlerinizde, istediğiniz her örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz oldukça hoş ve şık bir model. Hiçbir zorluğu da yok. Gayet kolay. Herkesin yapabileceği bir model. Gördüğünüz gibi tekrar ön sıradayız. İlmeklerimizin hepsi, artırdığımız ilmeklerin hepsi düz olarak örüldü. Dolama yerine geldik. Doluyoruz ve bir düz iki ters şeklinde örüyoruz. Arkada gene herhangi bir değişiklik olmadan aynen örüyoruz.
Gördüğünüz gibi modelimizin arka yüzü iki düz bir ters şeklinde. Ön yüzü bir düz iki ters şeklinde devam etmekte. Düz ilmeklerimizi ördük, artırma yerine geldik, bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane olmuş. Beşinciye gelince doladık. Şu düz ilmekle şu ters ilmeği ikisini birlikte topladık. Pardon. Daha ilk sıradayız. Bir tane şu düz ilmeğimizi ördük. Şu iki ters ilmeğimizi topladık. Bir tane düzümüzü ördük. İki ters ilmeğimizi topladık. Bir düzü örüp iki tane ters ilmeğimizi topladık. Tekrar bir örüp iki tanesini topladık. Düz ilmekler sıra sonuna kadar aynen örülüyor. Herhangi bir işlem yapılmıyor. Ama ters ilmekleri yok ediyoruz. Düz ilmeği örüp iki ters ilmeğimizi topladık. Düz ilmeğimizi de ördük ve doladık. Diğer ilmeklerimiz düz. Arkadan aynen örüp geliyoruz. Şimdi modelimizin son sırasındayız. Gördüğünüz gibi ilk baştaki artırdığımız ilmeklerin hepsi düz olarak örülecek. Düz olarak hepsini ördük. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doladıktan sonra modelimiz tamamlanmakta. Baştaki düz ilmek ve yanındaki ters ilmeği ikisini birlikte topladık. Baştaki düz ilmek yanındaki ters ilmekle birlikte topladık. Baştaki düz ilmek yanındaki ters ilmekle birlikte topladık. Gördüğünüz gibi 3 tane düz ilmeğimiz kaldı. Dördüncüsünü herhangi bir işlem yapmadan sadece ördük. Daha sonra şu iki ilmeğimize yer atlattık. Bunu neden yapıyoruz? Kestiğimiz zaman şu düz ilmeklerin devamlılığını sağlamak için ilmeklerimize yer atlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu iki ilmeğimize yer atlatıp düz ilmeğimizi ön tarafa geçirerek ikisini birlikte kestik.
Son kalan ilmeklerimizi de aynı şekilde yer atlattık ve ikisini birlikte kestik. Bir tane daha artırdık ve geri kalan ilmeklerimizin hepsini düz olarak ördük. Gördüğünüz gibi sadece ters ilmekleri yok ederek o ortada düz ilmeklerimiz kalmış oluyor. Aralarda ikişer tane ters vardı. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ters ilmeğimiz vardı. 6 buradan, 6 buradan artırdığımız için 12 tane ters ilmeğimizi de yok etmiş olduk. Şu anda sayılarımız eşitlendi. Arkadan aynen örüp geleceğiz. Daha sonra ön sırada yeni modeli kurmaya başlayacağız. Arka sırada ilmekler aynen olduğu gibi örülmekte. Tersler ters, düzler düz. İlk modelimiz bitti. Şimdi aynı ilk modelin kuruluşundaki gibi ikinci modelin kuruluşuna başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Arada devam edecek bir tane olan ilmeğimizi de ördük. Bir doladık. Bir düz, iki tane ters. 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 Bir tane düz, iki tane ters. Bir düz, iki tane ters. Son düz ilmeğimizi de örüp bir doladık ve arada devam edecek ilmeğimizi ördük. İkinci modelimizi de kurduk. Gördüğünüz gibi çok basit bir model. Şimdi bu modelin çok değişik versiyonları var dediğim gibi. Şu düz ilmeklerin sayısını biz 7 tane yaptık. Bunu daha küçük yapmak isterseniz şu şekilde 5 tane. Her zaman kenardaki biten ilmeğin düz olması gerekir. Birinci dikkat etmeniz gereken kural. Her zaman kenardaki son ve başlangıç ilmeğimiz düz olmak zorunda. Bundan sonraki ilmeklerde tersleri de yok ettiğimiz zaman diyelim ki 5 tane düz olarak süpürgemizi yapmak istedik. O zaman sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Düzler daima sonuna kadar kesilmeden gittiği için standart sayıdır. Arada kaç tane ters var? 2, 4, 6, 8 tane. 8 tane yok etmemiz gereken ilmek var. O zaman ne yapıyoruz? Kenardaki şu artırma yerlerini 4 bu taraftan, 4 bu taraftan olmak üzere 8 tane yapıyoruz.
Diyelim ki şu aradaki tersleri 2 tane yerine 3 tane vermek istediniz. O zaman ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Kaç tane yok etmemiz gereken ilmek varsa bu kenardaki artırma sayısını o kadar yapıyoruz. Sonra bebek eşyalarında özellikle sayfamda paylaştığım bir bebek hırkası vardı. Onda da sadece bir model konulmuş. Daha sonra üzerine model devam edilmemiş. Aradaki verilen 19 ilmek boşluğa ikinci model konulmuş. Bu şekilde çapraz gelecek şekilde modeller konulmuş. Daha sonra şu süpürgenin bitiş yerini saten kurdele geçirip fiyonk yaparak süsleyebilirsiniz. Oldukça değişik versiyonları var. Sizin sadece anlamanız gereken, aradaki yok etmeniz gereken ilmek kadar kenardan ilmek artırmak zorundasınız modelinizin bozulmaması için. İstediğiniz şekilde bu sayıyla oynayabilirsiniz. Büyütebilir, küçültebilir. Aradaki tersleri çoğaltabilirsiniz. Ama modelin özü, anlatımı bu. Bundan yola çıkarak istediğiniz şekilde değişiklik yapabilirsiniz. Kolay gelsin.